16. Mahreç yine merkezi şefeteyn yani dudaklardır. Buradan tertip üzere evvela iki dudağı birbirine kuvvetlice basmakla dudak ortasından B, peşinden dudakları birbirine zayıfça kapamakla dudakların ucuna doğru mim, peşinden her iki dudağı iki ötre miktarı öne alarak ve yumarak ortasına kurşun kalem ucu sığacak kadar boşluk bırakmakla dudakları sıkmadan ve büzmeden vav harfi çıkar. Va diye okunmaz, ince bir harftir. Yani onu sesini kaba bir pozisyona getirecek şekilde ona A sesi vermek doğru olmaz. Okunuşları B, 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 Ba, Bi, Bü, Eb, İb, Üb, Eb, B, Eb, Bi, Eb, Bü, Eb, Ba, Eb, Bi, Eb, Bü, M, Mi, Mü, Ma, Mi, Mü, Em, İm, Üm, Emme, Emmi, Emmü, Emme, Emmi, Emmü, Ve, Vi, Vü, Ve, Vi, Vü, Ev, İv, Ü, Evve, Evvi, Evvü, Evve, Evvi, Evvü
Şeklinde okunmaktadırlar. 17. Mahreç hayşum yani geniz kovuğudur. Bu mahreçten gunne çıkar. Gunnelik sakin nun ve sakin mim harflerine ait bir özellik olup genizden gelen sestir.